Merhabalar başkanım. Öncelikle bizi kırmadığınız için teşekkür ederiz. Sizi tanımayanlar için öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ümit Alp, inşaat mühendisiyim. İnşaat Mühendisleri Odası Uşak Şube Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Yani Uşak'ın sorunlarını bilmeye çalışan, mesleğiyle ilgili konuları aktarmaya çalışan bir kişiliğe sahip.
Başkanım, Uşak'ta planlanan yeni otogarın seçilen yeri mühendislik açısından uygun bir konumda mı? Bunu belirleyen kriterler nelerdir?
Şimdi bir otogar yapacağınızda otobüsün doğru olarak oraya gelip gitmesini sağlayacak yollara sahip olmanız lazım. İki, otobüste taşınacak yolcunun rahat, ferah ve dengeli şekilde gelip gitmesini sağlayacak toplu taşımdan kişisel araçlara kadar yapı lazım. Bir de tabii ki bu araçların gelip gitmesi sırasında oluşacak otoparkı oluşturmak lazım.
Peki başkanım, yeni otogar bölgesinin zemin etüdü sonuçları hakkında bilginiz var mı? Zemin yapısı büyük ölçekli bir yapıyı taşımaya elverişli mi?
Bu konuda özel bir bilgim yok. Fakat Ulubey yolunun sol tarafı alüvyon dolgu olduğunu bilirim. Orası hafifçe yamaç bir noktadadır, eğimlidir. Zemin hakkında çok özel bilgi sahibi olmadığım için, zemin etütlerinde görmediğim için bu konuda çok bir şey söylemem çok uygun değildir.
Peki başkanım, seçilen lokasyonun trafik akışı ve şehir içi ulaşım açısından avantajları veya dezavantajları nelerdir?
Şimdi bir otogarı seçtiğinizde öncelikle şehirler arası akış noktasına yakın noktayı seçmek lazım. Bununla ilgili Uşak'ta 3-4 tane lokasyon seçildi daha önce. Bu lokasyonlardan en son seçileni de çevre yolu ile Ulubey yolunun kesişim noktasındaki alan. Ama tabii ki sadece seçmiş olmak için düşündüğünüzde seçilmiş alan doğru bir alan mıdır diye baktığınızda geleceğe şu anda bile kritik noktada bir boyuta sahiptir alanın. Geleceğe Uşak'a taşıma şansı zayıftır. Ulaşım master planı olmadığı için burası doğru yer olarak seçilmiş diyemeyiz. Önce ulaşım master planı yapılması gerekir.
Şimdi seçildiği yerdeki kavşakta şu anda yoğunluk yok gibi görünse de gelecek günlerde bir yoğunluk oluşacaktır. Şehrin merkezi olarak kabul edilen Dört Yol civarından Ulubey yoluna gitmek istediğinizde pik saatlerde en az 3 ışık veya 4 ışık beklediğiniz gündemdeyken bu aksın üzerine yeni bir yoğunluk noktası oluşturmak doğru olmayabilir.
Peki başkanım, otogarın planlandığı alanda sel riski, fay hattına yakınlık veya diğer doğal tehlikeler açısından bir inceleme yapıldı mı? Yapıldıysa sonuçlar neler gösteriyor?
Şimdi imar planlaması bitmemiş bir nokta. Mikro bölge planlaması yapılıp yapılmadığı ile ilgili bilgim yok. Bununla ilgili plan değişikliği ile ilgili sırada bakanlığa nasıl bir veri gönderdiler bilgim yok. Sel konusunda riski yok gibi görünebilir ama bilmediğim bir detay var mı diye baktığımda Ulubey yolu şu anda gerçek bir derenin kapalı olması sebebiyle bölmeye kadar, bölmeden sonra o dere açık. Ulubey yolu maalesef yağışlardan sonra su yakıtacak bir dere olmadığı için sel görevi görmekte, sel almakta. Bu yüzden lokasyon çok uygun değil diyebiliriz. Siz bu kısmı da üstünü tekrar betonla kaplı bir alan yaparsanız oraya da daha fazla su akar. Bu yüzden dolayı orası uygun olmayabilir. Heyelan veya diğer afet riski taşıyıp taşımadığı konusunda özel bir bilgim yok.
Başkanım, bu bölgedeki altyapının yol, kanalizasyon, su, elektrik gibi otogar yoğun kullanımlı bir yapıyı kaldırabilecek kapasitede olduğunu düşünüyor musunuz?
Elektrikle ilgili problem olacağını düşünmüyorum. Ama içme suyundan kanalizasyona kadar zaten bu yöre problemli. Zaten hem bölme tarafından hem Uşak merkez tarafından içme suyu sıkıntıları söz konusu. Bölme tarafının içme suyu tesisatları, altyapıları sadece bölme beldesini taşıyacak şekilde dizayn edilmiş. Burası uç nokta olarak daha önce sosyo-kültürel tesis alanıydı. Bu yüzden dolayı bu noktada yoğun bir su talebi olmayacağı düşünülerek gerekli altyapının hazırlanmadığını düşünüyorum. Zaten yörede de kanalizasyon problemi söz konusu. Çünkü bölmenin kanalizasyon hatları şu anda Uşak Belediyesi'nin arıtmasına bir terfi merkezi yapılıp aktarılmadığı için, yanlış biliyor isem görevli arkadaşlar hatırlatırlar. Bildiğim kadarıyla bölmenin ve bölme civarının kanalizasyon yapısı Uşak Belediyesi'nin arıtma tesisine halihazırda gidemiyor. Bununla ilgili terfi merkezi çalışması olduğunu duyuyorum. Bu yüzden uygun bir yer değil diye düşünüyorum.
Başkanım, yeni otogar yeri belirlenirken İnşaat Mühendisleri Odası'nın görüşü alındı mı? Alınmadıysa sizce neden böyle bir süreç işletilmedi?
Belediye yetkilileri bu konuda seçim öncesi verdikleri vaatlere dönüp baktığınızda her şeyi kamu kuruluşlarıyla beraber, kamu kuruluşlarından sorarak, kamu kuruluşu niteliğindeki kurumlardan bilgi alarak STK'larla beraber yapacağız dedi. Biz bir kamu kuruluşu niteliğinde kuruluşuz. 6235 sayılı kanuna kurulmuş bir kuruluşuz. Bu kuruluşa mesleğini dahi ilgilendiren konularda Uşak Belediyesi herhangi bir bilgi aktarımı yapmamakta. Biz buna rağmen bu planın askıya çıktığında planın hatalarıyla ilgili birçok kalemi belirten hatalı olduğunu, imar planlaması açısından hatalı olduğunu belirten uyarımızı Uşak Belediyesi'ne yaptık. Ama Uşak Belediyesi bunları bile dikkate almadı. Çünkü Uşak Belediyesi'ndeki görevli arkadaşlar onların bildiği haricinde birilerinin söz söylediğinde onu uymakla ilgili zafiyetleri yaşamaktadırlar. Uşak Belediyesi'nin yöneticileri siyasi devrede verdikleri sözün arkasında duramadıkları için, durmadıkları için kendi bildiklerini okumakta, Uşak'ın imar planı da geçmişten günümüze daha kötü hale gelmektedir.
Başkanım, şehircilik açısından değerlendirirsek otogarın bu noktaya yapılması uzun vadede Uşak'ın gelişimine nasıl katkı sağlar ya da olumsuz etkiler mi?
Şimdi başlangıçta bir süre olumlu etkileyecektir. O noktada trafik çok yoğun artmayacağı için ilk başta doğru bir çalışma gibi gözükecektir. Ama otogar gibi yapılar 30-35 yıldan aşağı olmamak üzere dizayn edilirler. Bu dizayn sebebiyle Uşak'ta gelecek yıllarda orada yoğun bir trafik olması muhtemel. Stratejik bir plan yok. Bu yüzden dolayı detayları bilme şansımız yok. O noktada gelecek zamanlarda etrafında yapılması düşünülen otogar yapıldıktan sonra üstünde altında bir sürü konut bölgeleri var. Buraların giriş çıkışları zorlanacak. Şu anda otogara otobüslerin giriş çıkışları ile ilgili handikaplar var. Bunlarla ilgili problemler artacak. Onun haricinde otogarın halihazırda olacağı arsayla ilgili bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen kamulaştırılması yapılmamış durumda.
Eski tabirle istimlakı yapılmamış durumda. Yeni bu belediyemizde buranın nasıl yapacağı ile ilgili bütçeyi hazırlamadığını, stratejik planlarına bunu koyup böyle bir bedeli hazırlamadığından dolayı, Uşak Belediyesi'nde de böyle bir bütçe olmadığından dolayı burası <clears throat> başlanıp yarım kalan işlerden biri olacağı benzer. Ya da Ata Parkı'nın içine yapılan kulenin görsel olarak muhteşem olduğunu görüyoruz. Ama fiziksel olarak kullanımı yok. Sonra birkaç kez değişti. Şimdi müzevari bir teknikte kullanılıyor. O zaman burası da Uşak Belediyesi'nin başlayıp yarım kalan müesseselerden biri olma ihtimali yüksek olacağını düşünüyorum.
Peki başkanım, şu anki otogarın taşınması için gerçekten gerekli bir ihtiyaç söz konusu mu? Eğer öyleyse yeni konum bu ihtiyaca cevap veriyor mu?
Şimdi otogarın mevcut bulunduğu yer, evet, şehrin çok merkezi bir noktasında, otobüslerin giriş çıkış için çok uygun değil. Vatandaş için yürüme mesafesinde kolay. Otogar planlaması zamanında doğru yapılmadığı için, düzenli planlama olmadığı için bir karmaşa var ve otogarın olduğu yerde halihazırda otogarın dışında birçok müessese, kurum ya da kuruluş var. Bu yüzden otogar %100 randımanla çalışmıyor. 94 yılında yapıldığından bugüne bir bakım yapılmadığı için, mal sahiplerinin bu kurayladan bir kira düzenli elde edemedikleri için gerekli çalışmayı yapmadıklarını görüyoruz. Burası köhneleşmiş durumda. Bu köhneleşme Uşak halkına yakışmıyor ama bunu çözeceğiz derken yeni bir problem oluşturmak da doğru değildir düşüncesindeyim.
Peki başkanım, yeni konum sizce neresi olabilirdi?
Bunun için daha önce planlama açısından bir çalışma yapılmıştı. Kaynak ipliğin üst tarafındaki bir nokta Uşak Belediyesi'nin tapusuna geçmişti. Burada daha geniş bir alan vardı. İzmir-Ankara D300 yolunun üzerindeki bir nokta olması sebebiyle giriş çıkışı kolay. Çevre yolundan giriş çıkışın mümkünatı söz konusu. Toplu ulaşımın buraya kadar uzanması sebebiyle oluşacak hat uzun ve düzenliydi. Yeni bir aks oluşturmaya gerek yoktu. Kot ve eğiminden dolayı sel vesaire problemleri söz konusu değildi. Etrafındaki yeşil donatı sebebiyle rahatlıkla ferah bir alan olacak olarak kaynak ipliğin üst tarafı bu konuda çalışması yapılmıştı. Bu konuda da yanlış hatırlamıyorsam 2010 yılında buraya bir yarışmayla bir proje çizdirilmişti. Geçmişe bakmadan her yeni belediye kendisi için yeni bir strateji çizmesi, eskiden elde edilen bilgilerin yok sayılması, ekonomik değerlerin imha edilmiş olması çok hoş değil. Bu yüzden bu noktanın otogar olarak yapılması belki de daha doğru idi. Ama bunlar stratejik planlara işlenmediği, olumlu olumsuz yönleri, avantajları, dezavantajları oturulup tartışılmadığı için hangisinin doğru nokta olduğunu bilmek gerçek anlamda çok zordur.
Teşekkürler başkanım.